Arkadaşlar siz mi geldiniz? Merhaba, ben Fakir. Bugün sizlerle birlikte... Aa, bu da ne? Golem. Golem. Daha yaklaşamıyorum. Hı. Evet. Golem yardım et. Golem. Sen niye buradasın? Abi ben korumayım. Hapishaneyi koruyorum. Hmm, tamam. Hapishane mi? Hmm, güzel. Kim yaptırdı bunu? Zangun. Hmm, tamam. Zengun. Zengin. Zengin sen mi yaptırdın hapishaneyi? Evet. Hmm, tamam. E, köyün etrafında golemler geziyor valla. Güzel. Sen bunları alacak mısın? Valla hiç alamam fakir. Sen getirsene. Her şeyini bana yaptırıyorsun zengin ya. Zümrüt. Ya yapamam. Zengin ben buraya koyuyorum. Getir. Bana ne arkadaşım? Zengin görüşüne bak, hiç görmedim. Adamın arabasını çalabilirim belki. Arabası yok bunun be. Aa, takvim taklası var. Güzel. Çıkalım evinden. Çaktırma. Ekmek ne ya? <laughs> Çal çal çal. Gidelim, zengin görmesin. Hı, koyamıyorum buraya. Ha. O, o mis karnım. Neyse. Arkadaşlar, biliyorsunuz akşam olunca zenginin paralarını çalacağım. Arkadaşız ama yani benim de paraya ihtiyacım var. Şimdi ben ne yapayım? <laughs> Allah Allah. Şimdi de akşam olmasını bekleyelim. Ay, ay gece olmuş. Zengin uyuyor mu?
Görmedi. Geldi. Zengin Bey siz misiniz? Evet benim. Tamam. Nasıl gerizekalı ya? Gel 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 gel. Çaktırma. Hı. Uyuyor uyuyor. Sesi gitti. Hep bunları ona mı vereceğim sandınız? Çok beklersiniz arkadaşlar. Bas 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 bas. Fakir Bey. Evet golem. Elinizdeki nedir ve niye Zengin Bey'den çıktınız? Ben zengin evinde bekliyordum ya. He tamam. Arkadaşlar. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Zengin olduk. Vallahi zengin olduk. Şimdi bunları koyalım. Ve uyuyalım. Vay fak çakal fakir seni. Ben senin arkadaşım diyorum. Sen benim paralarımı çalıyorsun ha. Ben senin var ya. Golem. Efendim buyurun. Fakir Bey sizin evinizden çıktı. Evet benim evimi soymuş. Onun evini hemen demir yapıyoruz tamam mı? Tamam efendim. Ya da onu uyurken buraya getiriyorsun tamam mı? Tamam efendim. Hızlı ol. Uy, sabah oluyor. Fakire bak ya. Adam leş. Ağzı kokuyor adamın fakirlikten. Fakir. Hı? Zengin. Neredeyim ben? Elmaslarımı soyduğunu görmedin mi sandın? Ben asla uyumuyordum. Ben orada mı uyurum? <laughs> Zengin çıkar beni. İki yıl sonra görüşürüz. Zengin dur. Zengin. Zengin düştü şu an. E çıkar beni, seni döverim. Seni döverim. Çık da görelim. Bir de döv. Tüm işim bitti lan.
Ah kafam. Ah. Ah. Demir la bura, demir demir. Açarım kapıyı. Hadi işine bak. Ben senin işini göstereceğim. Hı? Zengin değildir zengin. Ben sana göstereceğim zengini. Fakir. Hı? Fakir. Evet. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Elindeki neydi? Yemek. Hmm, tamam ye bakayım. Yedim. Hmm, biraz şüphelendim. Yok bir şey ya. Arkadaşlar. Buradan kaçmamı ve o golemi öldürüp zengini de bayıltıp bütün bu köyden kaçmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hı? Yok bir şey yok. Arkadaşlar like atın ki ben de zengini böyle ay oh ay, iyi bir şeyim yok. Böyle zengini böyle böyle var ya, onun böyle üçünden böyle fuh yapacağım ona. Ondan çok nefret ediyorum artık. Onu öldüreceğim arkadaşlar. Ama katil olurum. Golemi öldürme, öl, golemi öldüreceğim. Zengini bayılacağım. Hapishaneye koyacağım. Paralarını alacağım. Zengin ben olacağım. <laughs> Mantığa bak.